Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine ben varım. Arkadaşlar, bugün ben kendim oynarken oyuncular çıkarttım. Rafa Silva çıkarttım. Cortez çıkarttım, kaleci. Size de göstermek isterdim ama sabah oynadığım için gösteremedim. Okuldan gelince yani. Şöyle yeni oyuncular çıktı. Kalecimiz yenilendi. Rafa Silva çıktı. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Bu oyuncu çıktı ama bunu koyunca genimiz düşüyor. Genim de 97'ye yükseldi arkadaşlar. O zaman sizden bir maç atalım. Bugün de tek maç atacağım. Çok uzun olmasını istemiyorum. Teke tek atacağım. İnşallah yenilmem. Ya da sizinle teknik direktör moduna girelim. Teknik direktör modunda takımımız nasıl oynuyor ona bakalım. Evet arkadaşlar. Girdik. O karşı takım biraz güçlü çıktı. Yenilebiliriz. Çok güçlü. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Şu an teknik direktör modundayız. Ben hiç oynamayacağım. Böyle benim kadrom. Ve rakibin kadrosu. O kadar da güçlü değilmiş. Bir tek kalecisi yüzlük. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başladık. Tadic. Tadic arkaya oynadı. King. King. Götze. Götze Sneijder. Sneijder oynadı. Sneijder kanatı oynadı. Trikao. Trikao açtı ortayı. Ama rakip kaleci tuttu. Rakip kaleci şimdi açtı ortayı. Haaland arkadaşına pas verdi ama ben de Haaland yok karşı takım olarak. Karşı takımda top şu an. Karşı takımda. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sneijder aldı. Sneijder verdi Rafa Silva'ya. Rafa Silva verdi Immobile. Immobile açtı ortasını. Immobile, Götze'nin golü. Götze neler yapıyorsun? Ortayı koyuyorsun Götze. İşte Immobile asistini yapıyor Götze'ye. Götze'nin mis gibi bir golü. Şöyle ekranlarınızda. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başladı. Şöyle rakip takım. Şu an rakip takımda top. Rakip takım etkili geliyordu. Sneijder aldı. Trikao koştu. Trikao. Trikao koştu. Trikao düz koştu. Trikao vuracak mı? Vurdu Trikao. Trikao. Muhteşem koşuş. Muhteşem gol. Trikao.
Evet arkadaşlar. Rakip bizden 2 gol yedi. İlk yarıda başladık. Şu an Snyder etkili gidiyoruz. Trikao aldı Götze açtı ortayı. Ama Immobile dokunamadı. Evet. Rakipte Immobile, Immobile! Immobile sizi buraya gömerim diyor. Gol krallığını alıyor. Arkadaşlar bugün ben FIFA oynarken Immobile 5 tane gol attı. 5-0 yendik adamı. Yani bu adam bu kadar efsane bir adam arkadaşlar. Bu kadar efsane bir adam. Başladı. Rakip takımda. Rakip takım arkadaşlar, pardon söyleyemedim. Rakip takım etkili geliyor. Haaland olamaz. Çevirmeye çalışıyorlar ama çeviremezler. Evet, Kompay oynadı, oynayamadı. Taça çıktı top. Evet, rakip ama uzaklaştırıyoruz. Verdik pasımızı, oynuyoruz. Pas oynuyoruz şu an. Evet arkadaşlar, Snyder'de top ilk yarı. Devre arası. Evet arkadaşlar, karşı takım başlıyor. Karşı takımda top başladı. Evet, şu an bizde top ama taça çıktı. Evet arkadaşlar, başladık. Şöyle Salah almaya çalıştı bizden biri ama alamadı. Immobile'ydi herhalde. Yemedik dışarı. Evet arkadaşlar, kalecimiz başlattı. Evet. Immobile ile Balotelli değişmesin. Götze atarım dedi. Götze vuracak mı? Vurmadı. Götze. Götze kaçırdı. Rakip de top. Evet, rakip etkili geliyor. Rakip etkili geliyor gerçekten. Bayağı etkili geldi ama bizimkiler durur mu? Evet, başladı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyuncu değişikliği istemiyorum. Şu an Rafa Silva'da. Rafa Silva pas oynadı. Götze oynadı. Tadic oynayamadı rakip. Tadic tekrar aldı. Tadic oynamaya çalıştı. Oynayamadı. Rafa Silva koştu. Tadic'e vermeye çalıştı. Tadic alamadı. Rakipte top. Rakip kaleci açtı. Ay işte uzaklaştırdı. Snyder aldı. Verdi pasını Immobile. Immobile verdi şimdi. Trikao. Trikao vuramadı. Trikao. Rakipte kaldı top.
Evet arkadaşlar. Etkili geliyorlar. Ama atacaklarını düşünmüyorum. Kompay aldı şimdi. Oynadı Immobile. Tadic. Tadic oynamaya çalıştı, oynayamadı. Ve maçımız bitti. 3-0. Golleri çaktık. Birinci golümüz Tikayo'yla, ikinci golümüz Götze ile, üçüncü golümüz Immobile ile. İşte birinci golümüz Götze ileymiş. Devam ediyorum. Bir maç daha oynayacağız. Evet arkadaşlar, teknik direktör modundayız şu an. O yüzden ben hiç oynamıyorum. Devam et. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Başladık. Rakip bulundu. Şimdi rakibimiz bulundu. PSG. Biz bunu yeneriz gibi duruyor arkadaşlar. O kadar da güçlü değil. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet, takımlarımız çıkıyor. Bu benim takımımın kadrosu. Bu diğer takımın kadrosu. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Şimdi Immobile başlattı. Tadic, Trincao, Sneijder, Immobile, Tadic'le top. Tadic bir şeyler yaptı. Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva sahaya oynadı. Sneijder, Sneijder aldı Sneijder, açtı ortayı Sneijder, olmadı. İşte Immobile var. Evet arkadaşlar. Bizimkiler aldı. Kompay. Kompay içeriye oynamaya çalıştı. Immobile vurdu. Immobile. Bu adam size böyle koyar. Immobile. Evet arkadaşlar, ilk golümüz Immobile ile geliyor. 12. dakikalarda Immobile gol kralı, golleri şaka şaka çakıyor. Evet arkadaşlar, başlıyor rakip takım. Başladı. Rakip de. Şimdi rakip bizim kaleye doğru atak yapıyor. Sneijder, Sneijder aldı. Trincao, Trincao, Kompay. Kompay açtı. Kompay içi oynadı. Kompay olmadı. Rakibe geldi top. Evet arkadaşlar, taca çıkarttık. Evet arkadaşlar. Rakip gelmeye çalışıyor. Rakip golünü atacak mı acaba? Rakip olamaz. Yedik. Gol yedik. Olamaz. Maçı çevirmemiz lazım.
Evet arkadaşlar. Gol yedik. Liam Diaz'dan. Söyleyemedim. Diaz'dan gol yedik. Evet arkadaşlar. Rafa Silva. Rafa Silva bıraktı. Immobile. Immobile. Şimdi Rafa Silva sol kanat. Ay sağ sol mu anlayamadım. Tadic oynadı. Hop. Oradan kornere çıkmadı. Bizim indirdi. Kayode, Sneijder. Koy oraya. Evet arkadaşlar. Kompa indirdi. King. King. Immobile Götze'ye bıraktı. Trikao. Trikao olmadı. Rakip etkili. Rakip zorluyor arkadaşlar. İkinci yarı bu maçtan sonra bir maç daha oynayalım. Videomuz bitsin. Çok uzun olmasın. Editlemesi zor oluyor. Evet arkadaşlar, Immobile etkili gidiyor. Immobile çekti arkaya. Verdi pasını Kayode. Kayode. Kayode kanat oynamak istedi, oynayamadı. Evet, şu an top bizde. Rafa Silva. Rafa Silva saldı. Tricao'ya. Rafa Silva da top. İçe orta denemeye çalıştı ama olmadı. Evet arkadaşlar, etkili. İki takım da iyi oynuyor. Götze açtı ortayı şimdi. Penaltı herhalde. Penaltı değil. Gol! Tricao! Tricao! Her maçta bir gol olacak mı bu adamın? Bu adam buraya tarih yazıyor. Ama Immobile'den daha iyi olamadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyleymiş golü. Rakip başladı. Rakip gelmeye çalışıyor. Oo, Bellingham iyi geçti. Rakip gelmeye çalışıyor arkadaşlar şu an. Ama gelemiyor. Evet, bizimkiler etkili. King Kayda'ya. Alamaz. Diaz. Baskı yapıyoruz. Onlar bize atak yapıyor. Olamaz. Yemedik. Yemedik. Rafa Silva ile Bellingham değişme. Evet arkadaşlar.
Gördün mü Hira'nın babası saç başına sarmış.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Rafa Silva, Rafa Silva. Rafa Silva koşuyor. Rafa Silva verdi pasını Götze. Götze oynamaya çalıştı. Olmadı. Evet arkadaşlar. Şu an top bizde. Pas oynuyoruz. Tadic, Sneijder, Sneijder, Sneijder attı. Trincao 2-1 yeniyoruz. Ve bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye. Bay bay arkadaşlar.